Kuledeler, kuledeler. Kuleye, kuleye, kuleye. Yemne ile Skoşi. Gelin Yemne ile biz buradayız. Ee. <laughs> Oğlum ben niye sizi hep toparlamaya çalışıyorum? Yan yana durun lan. Oo, tank var, tank var, tank var. Kaç kaç kaç. Lan takıldım, bayrağa takıldım. Uf. Abi sen nasıl yaptın onu?
Bana bir iğne soksan.
Bir dakika.
Dur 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 dur. Dur bekle dur.
Abi siz öldürene kadar adamı.
Adamı öldürmüyordu ki, dalga geçecek.
Şu an arkamdalar. Şu an arkamdalar. Hayır, fark ettiler. <laughs> Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrardan kaydımız, kaydımıza başladık. Şimdi full ekip oyundayız. Hadi bakalım, güzel bir bölüm olması dileğiyle. Hadi kardeşlerim. Süngüleri açın. Koş. Koş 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 koş. Süngü süngü süngü.
Gel gel bak, D'nin tepesine çıkalım. D'nin tepesinde kalak.
D mi? Tamam.
Aynen aynen. O dürbün takılmıyor mu ya?
Yok, hiç, sadece tüfek.
We have taken objective butter.
Karşı takıma geçseydik ya, onlar daha güzel konuşuyor. İtalyanlar. Biz şu an Avusturyalıyız.
Bak sağda sağda. Bunlar nasıl vuracağız? Gel gel bak, D, D'de düşman var. D üç, dördümüz aynı anda girersek vururuz.
Tamam. Nereden çıkacağız ama?
Aa, burada yol var.
Bir dakika, çıkamadım.
Vurdu beni. Aa.
Oha, nereden vurdu?
Nişancı adam ya. Bu da herkes nişancı oynuyordur bence.
Yo, her, herkeste tüfek var. Şey, dürbün yok.
Apa, apa, apa.
Herkes de dürbünsüz tek atar. Tek atıyor.
Allah, bu, bu köprüyü hatırladın mı?
Ben size niye gelemiyorum? Heh.
Bana gelin.
Tamam geldim. Tamam ben de geldim.
Bu köprüyü hatırladın mı?
Köprü mü?
Gel gel, çıktım çıktım, buraya gel buraya gel buraya gel.
Bir dakika. Geleceğim, benim ayarlar karıştı herhalde. Yallah. Allah Geldim.
Tepeye çıkın abi. En tepeye çık, en tepeye çık.
Geldim geldim. Ha, burayı hatırladım, tamam. Ama ben burayı Ali ile oynamıştım sanki.
Biz Alman değil mi?
Biz şeyiz, Avusturyalıyız.
Tepeye çıksana Fatih, sen niye şimdi?
Lan burada aşağı. Burada bir şey yok ki.
Ya bana oğlum nasıl silah ya?
Evet abi.
Tam D'de biri var ya.
Lan oğlum beni itmeyin.
Allah cezanı yere düştü. Bize dört kişi geliyor, haberiniz olsun.
Aa, sıyıcı öldüremedim. Oğlum şu an e, karşı kuleye biri çıkıyor, haberiniz olsun. Lan ne oldu?
Bozukasıyla vurdu galiba.
Öyle bir şey var mı lan?
Ulan vurmayın işte. Görev yapmayın.
Oğlum arabaları var bunlar. Araba hani kullanılmıyordu?
Araba kullan.
Skoçi.
Araba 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 gidiyor araba. Canı çok az.
Arkamdan bıçakladı.
Ah tamam, ben de onu aldım. Abdullah neredesin? Ha ben seni kaldıramıyorum.
Ya bizim en altımızda, bizim en altımızda, bizim kuleye geliyor.
Tamam gördüm.
Şu tüfekle ya.
Tamam öldü. Ali sen neredesin lan? Ha tamam.
Ben en üstte.
Abdullah gelebiliyorsan gel buraya. Aa, şey ben sığıyacağım zaten.
Aa, merdiven kırılmış lan.
Vallahi kırıldı ya. Aha. Skoç sen
İyi ki aşağı
Bak
orada kal.
indim.
kuleyi yıktılar amına koyayım.
Oo bir dakika, kim bizi ateş ediyor? Oo tank bizi görmüş. Tamam, bizi ateş edeni aldık.
Tank var oğlum.
Beni kaldırın.
Kaldırıyorum seni. Aa Ali bak sen kaldırsana.
Kimi?
Tam arkanda.
Nerede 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 nerede?
Gitmiş.
Kim? Oğlum nerede lan?
Gitmiş gitmiş Abdullah. Ya burada kırılmayan bir yer var mı?
<laughs> Yok. Buradalardı. Nerede lan bunlar?
Lavuk süngüledi anasını satayım ya.
Arkamızdan sıkıyor lan.
Çünkü yediğiniz zaman şey yapamıyorsunuz ha. Abdullah bekle bekle bekle.
Aa, Apo onu yapıştır.
Ya oğlum ya.
Kaldırsanıza beni.
Bekle geliyorum.
Aa.
Kimler? Aa Ali kuledeler kuledeler. Kuleye kuleye kuleye. Yemne ile Skoçi.
Hangi kule bu mu?
Gelin Yemne ile biz buradayız. Ee. <laughs> Tamam pardon pardon.
Nasıl çıkmış oğlum?
Pardon pardon. Ben yani dedim bomboş görünce dedim bizim karakterler de gözükmüyor.
Aslında merdiven vardır belki etrafında. Bakayım.
Sanmıyorum ya. Böyle görünce şaşırdım yani.
Yok. Aslında evlerden de olur gitsek mi lan? Eve de pusabiliriz ha. Bak şuradalar şuradalar.
Nereden lan?
Heh. Q abi, Q Q Q Q.
Öldü zaten. Ya gelin eve doğru gidelim ya. Burası temizlendi zaten.
Tamam hadi. Skoçi gel. Tahinlii sen neredesin? Ha Tahinlii burada. Tahinlii buradayız. Solundayız. Oo, sıhhiyeci kim var?
Ben varım, geldim geldim.
Beni öldüren şu an beni göremiyor. Heh tamam.
Ha, soldan soldan soldan. Ev düştü.
Bekle dostum. Ben yine düştüm lan. Oha benim bagaj nasıl bir soktu?
Geldim gel. Yok yok.
Be- beni uçurdu.
Geliyorum geliyorum.
Beni uçurdu. Geriye uçurdu. Heh, tamam geldim.
Gel gel bak buradan giriyoruz. Gel buradan giriyoruz.
Tamam geliyorum. Skoçi sen neredesin?
We have taken objective Edward.
Oğlum ben niye sizi hep toparlamaya çalışıyorum? Yan yana durun lan.
Oo. Fatih geldim. Eve giriyoruz.
Evin içine girek artık.
Hadi hadi. Evin içindeyim.
Bıçak bıçak atıyordu.
Var.
Koş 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 koş.
Oha, dört beş kişi koştu.
Solda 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 yapıştır bıçak bıçak bıçak.
Tamam, ev komple bizde. Oğlum bu ne lan?
Oğlum rehin olarak al.
Oğlum bütün manga içerideyiz.
Ya bir şey çıkılıyor mu?
Oo bir dakika. Bir dakika bir dakika, bu kim? Lan bu düşman mı?
Bekle geldim.
Lan.
Kim öldü lan?
Hadi fırla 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 fırla. Geliyor. Oo tank var tank var tank var. Kaç kaç kaç. Lan takıldım, bayrağa takıldım. Uf. Abi sen nasıl yaptın onu?
Bana bir iğne soksana be.
Bir dakika bir dakika geliyorum geliyorum. Ha siktir ya.
Geliyor. Aman akıyım.
Gelin gelin bana.
Umarım dedim bu bağıran bizdendir.
Adam adam adam.
Sana mı geliyoruz? Bekle. Oğlum az önceki bir sahneyi görmeniz lazımdı. Oo bu arada bu bayağı iyiyiz ha.
Bana gel, çabuk bana gel.
Şey sen neredesin? Ulan üstümden sen mi uçtun az önce?
Aa koş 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 arabaya al arabaya al. Ananı avradı.
Ananı bacını.
Adam arayıp stret boş ver. <laughs> Aa Abdullah bekle bekle. Lan neyse.
Ben öldüm.
Şimdi çocuklar sadece G, G ile E alınmamış. Bak bizim adamlar A'ya doğru gidiyor zaten. Biz E'ye doğru mu gitsek?
Gel gidelim gel gidelim.
D'de ya.
E'ye doğru gidin.
E, D'yi alıyorlar, D'yi al.
Tamam tamam. D'yi, D'yi ve E ve G'yi alıyoruz.
D'yi alıyorlar.
Tamam tamam D'ye doğru gidiyoruz Ali ile biz. Bize mi ateş ediyorlar Ali?
Yok kimse yok.
Hani bir kurşunun yanımdan kurşun sesi geliyor da sanki.
We have lost objective Freddy.
Tamam bir dakika.
We have lost objective Duff.
Açık değil.
Hepsi D'de amına koyayım.
Tamam tamam alırız alırız.
D'de kimse yok lan.
Tam
Hepsi D'de lan. Biri ölüyor.
Düştü.
Ali ben bir tık ileride gittim.
Ben de yanındayım. Bak orada.
Aa bir dakika beni bir yerden vurdu. Aa Ali köşede altta.
Geldim geldim geldim.
Ali Ali bak seni kesiyor, çabuk kaldır.
Lan lan içeride içeride. İçeride.
Geldim geldim, neredesin?
Lan lan tam sağ tam vurdu vurdu bıçakla.
Hah.
Lan kaldır beni.
Bana da bassana be. Bana, bana bas.
Süngü kaldı.
Oo gözümün önünde öldürdü lan.
Vallahi Ali.
Bana bas öldüm anasını.
Tam...
Bekle bekle geliyor musun köşeye?
Gel.
Lan tam önümde adam.
Nerede?
Ölmeyin ölmeyin.
Dayan dayan.
Tamam, D bizde, D bizde, D bizde.
We have taken objective Duff.
Arkanızda.
Oo, süngü atın adama, süngü atın arasında. Bizim adam öldü.
Oo, şerefsizin çocuğu.
Sol.
Nasıl saklanmış ya?
Alem.
Bekle apa bekle. Canlandırır seni.
Lan direkt
Öldüm. Araba ver desene yapma.
Tamam, D'ye de doğabiliyoruz. Ben şu şerefsizi bir süngüleyeceğim. Kalk lan. Ana. Abi kalksana.
We have lost objective Duff.
Ya oha. Şimdi bizim bütün adamlar şeyde. Aynen, biz D'yi alalım. Ondan sonra E'ye gidelim.
Ama sağdaki sağdaki duvarda.
Ulan ne güzel bütün bölgeler bizdeydi.
Al onu.
Adam arabayla indi ananı avradım.
Ya abi kim bizi ateş ediyor?
Arkadan falan bir yerden.
Oo. Şeyden. Hangi bölgeden atıyorlar?
Ya arkadan B'den falan sıkıyorlar.
Aynen aynen aynen. E'den E'den.
B'yi alıyorlar. B'yi alıyorlar. B, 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 B'de de o, B'de de o.
Tamam bak, bizim adamlar G'yi aldı abiler. Şuradan biz nereye? Önce B'yi sonra D'yi mi alacağız?
Bana, bana canlan, bana canlan.
Tamam geldim.
Direkt benim üstündeyim.
Tamam geldim.
We have lost objective Butter.
Üstünde bir tanesi çatıda. Ortadaki ev.
Gel gel gel, bıçakla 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 gel.
Tamam.
Tabanca eline al. Önüne gördüğüne sapla. Aşağı atladı biri.
We have taken objective Charlie.
Biri öldü.
Şu an görünürde kimse yok.
Gel yukarı gel yukarı gel yukarı gel, yukarıda bir yerdedir. Lan tek kişi mi aldı lan burayı? Bir kişi mi öldürdüm ben zaten?
Tamam.
Bir tanesi çatıda ya.
Yo, yo, e, çatı katında ben varım da burada kimse yok.
We have taken objective Butter.
De, gelin D'ye gidelim.
Ananı avradım.
Ali geliyoruz.
Arabayla geliyorlar. C arabayla gidiyorlar.
O solda bir dakika bir dakika, ben bunları ne yapacağım buldum.
Of.
Ya.
Ya abi hep şunlar vuruyor bize ha.
We have taken objective Freddy.
Bizde niye araba yok ya? Başlarım böyle adalet ha.
A'yı ne ara aldılar? Oğlum bu karşı takıma ne oldu lan böyle?
We have lost objective Charlie.
Ama adamlar bir anda şahlanmaya başladı. Ben de anlamadım.
O zaman şey yapıyoruz çocuklar. Ee, ama yolumuz çok uzun olur.
Ondan senin yanından başka. Arkalayacağız bunları, arkalayacağız. C'yi alak sonra D'yi alak bence.
C'yi mi?
Aynen. B zaten bizde bir kişi falan var orada ya.
Tamam. Tamam geliyorum.
Kullanıyorum artık ya. Sikerim tüfeğini amına koyayım.
Te- tepeden daha rahat vururuz en azından. Aa kale var lan. Şu kaleye çıksak aslında. Aa,
We have lost objective.
Fatih kendine kit atsana yavrum benim.
Açsana lan şırıngayı geri zekalı ha.
Selamünaleyküm abo.
Aa şerefsiz. Arkadan sıkıyor biri. Beni biri kaldırabilir mi? Fatih sen en yakın sen gözüküyorsun.
Araba geliyor araba.
Lan önce beni kaldır.
Oğlum adamla çatışıyorum.
Tamam öldüm. Bekle geliyorum. Hadi. Tamam C'yi alıyorsunuz.
Arkada sniperlar var. Arkada sniper beni kaldır. Beni kaldır.
Arabayı alan amımıza koyuyor amına koyayım.
Apo bekle. Nasıl kaldıracağımı bilmiyorum. Sen en iyisi öl. Bekle bekle geldim geldim. Aa, Apo öldüm.
Hı.
<laughs>
Arkamızdan her yerden geliyorlar.
Bizim doğacak yerimiz kalmayınca ne oluyor?
Şeyden doğuyor.
Halfway there, we have the upper hand.
Allah!
Fark edildi. Koş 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 koş. Düngü düngü düngü. Bazıları yere çok fena pusuyor ya, haberiniz olsun.
Adam D'den vurdu beni ya.
Aa Ali araç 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 araç. Ali. Gel gel gel. Şu aracı alalım. Oo bir dakika.
Can bas can bas.
Ya.
Dibindeyim dibindeyim dibindeyim. Canlan koş arabaya koş.
Tamam.
Koş koş koş. Arabaya şoföre geçiyorum.
Tamam. Ben şoföre bindim.
Geç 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 geç. Fırla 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 fırla.
Lan bu ne?
F iki var. Lan bin bin bin. E, şey F iki F üç değişti.
Ha bindim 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 bindim.
Bu halde bu. Bunun canı çok az ha. Bir can basıyorum şu an.
Tamam.
Tamir, aa, tamir yok ki bunda. Neyse halde bu. Bir kurşuna patlayacağız ama haberin olsun.
Ali gir gir gir. <laughs>
Öldüm anasını satayım. Dur ya şunu.
Çocuklar nerede?
Tamir var mı bunda şırınga?
Kim şu yalnız kalan kim?
We have taken objective Edward.
Benim herhalde.
Yok.
Dur bekle. Şu, ha tamam, şurada iki kişi var.
Gel gel.
Yanlarınıza gelemiyorum şu an. Ha geldim. Geldim.
Gel gel. Üçümüz aldık biz bunu.
Tamam hadi.
Dur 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 dur. Dur bekle dur.
Abi siz öldürene kadar adamı.
Adamı öldürmüyorduk ki dalga geçecektik.
Allah. Oo, kaç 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 kaç.
C'den sıkıyorlar. Gelin gelin gelin. B'ye gelin B'ye B'ye gelin.
Arkadan sıkıyorlar Ali, arkadan sıkıyorlar.
Lan burada var.
Her yerden sıkıyor.
Ah. Şerefsizin çocuğu. Bak yine bu adam ya.
Oğlum siz niye gizli gizli gelmiyorsunuz? Her gördüğünüz adamı öldürüyorsunuz.
Gizli gizli. Bir tane bıçak attım götüne.
Şimdi nasıl yapalım?
D'ye yine D'ye D'ye.
Değil mi? Tamam ben Yemina'dan doğdum.
Aa bir tane daha araba var.
Tamam Ali. Haydi.
Bunun canı ne?
Tamam. Full.
Aa bu canı full herhalde.
Biri daha gelebilir buraya. Kim var yanımızda?
Sikoshi gel buraya.
Skoshi. Gelebiliyorsan gel. Skoshi. Skoshi gel buraya gel.
Gel Dur lan dur arkandayım
Gel.
Nereye gidiyorsun?
arkandayım.
Gel çabuk.
Gelebiliyor muyum ben?
Dur bekle.
Gelebiliyorsun, yer var.
Hop hop in aşağı sana bir can atayım. Neyse işe yarar herhalde.
Şu tepeden galiba.
Ananı avradı.
Oha.
Önümüzde önümüzde. Sağ sağ.
Patladı o, patladı bence.
Ha, tam öldü.
Gir gir içeri gir içeri gir.
Can bas, can, can bas, can aldım, can aldım. Devam et.
Dur.
Ya
Ya adamlar etrafta pusmuş baksana, hep uzaktan adamlar vuruyor bize.
Bir de nasıl vuruyor ya?
Vallahi basbaya.
üç yüz metreye alıyor şeyi. Öyle vuruyor.
Başlarım öyle şey yalnız.
O nasıl nişan alıyor ben de bilmiyorum ama.
Allah anlamadım ya. Yani.
Vurabiliyorsan ne var? Vurabiliyorsan. Ben denedim dedim yok abi.
Ya şu güneş öyle bir yansıyor ki gözüme.
Allah billahi adam adam gözükmüyor ki.
Kim bu? Psikoşi geldim.
Geliyor sağında, sağında adam var. Sağında, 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 hemen sağında.
Nerede lan? Öldü herhalde.
Ha yok.
Ulan F'den çıktık, F'yi almışlar.
Ya resmen nişancı haritası abi. Sırf nişancı haritası amına koyayım.
Ama nişancı
Yok var amına koyayım, adamlar o tek nişancılık yapıyor işte.
Bunlar neyle vuruyor bizi ya?
Allah bir ölmüş.
Ne? Hah geldi. Ne gariptir ki biz ilerideyiz.
Ay ananın.
Şimdi çocuklar biz buradan gidelim B'ye.
Bunlar C'yi alalım.
C, C bizde.
Ananı avradını. Koşarken nasıl vuruyorsun ya? Bir de süngüyle koşuyor.
Für dich, Kamerad. Erste Hilfe.
Yani hadi bak kaldırsana.
Vallahi açıktasın değil mi?
Verletzt. Ich kann dir helfen.
Açıktayım ve size nişan alıyorlar, haberiniz olsun. Eğilerek eğilerek eğilerek.
Şimdi Ali sıra sende.
Ya.
Bak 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 şerefsiz pencerede Ali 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 pencerede.
Sıkıntı yok. Öldüm o.
G hedefi düştü diyor. Hangi? Ha, G, G nasıl gitti lan? Abi adamlar herhalde çok koordinalı oluyor, oynuyor yani ben anlamadım.
Ne yapıyor? elli kişi aynı anda mı konuşuyor? Bu arada biz hala öndeyiz ha.
İşte diyorum ya, çok garip değil mi?
O ağzımızın dibine geldi. Halil orada üç kişi var. Sağda bak, sağda. Heh, bir tane daha var solda. Hala canlı o, vuramadım, vuramadım canlı. Bir kişi daha var tam önümde, benim cesedim. Ha sen düştün.
Mir die Wunde mal ansehen. Sanitäter, da!
Ananın amın amı.
Ali arkandayım lan.
Şu an camdan kimse kesmiyor. B'ye gidebiliriz aslında. Gidek mi?
Nereye?
B, B camdan kimse kesmiyor.
Aa bu arada herkes mi? Ali arkada.
Uzaktan mı? Otur.
Ağzına tükürdüm
Saklan.
Ya o amına koyayım da katlediliyor.
tükürdüm. Böyle olmamalıydı Şamil. Hayır ya.
Yaşa lan.
Ulan süngüyle tam durdum. Aa fena taramışlar ha. Bu arada E'yi alıyoruz ya. G'yi de almışız.
Şu an D ve C önemli ya.
We have taken objective
Bu arada çok fena arkalıyorlar ha. Ali şu kayalıktalar, sağ kayalıktalar.
Kim lan? Skosi geliyor.
Lan oğlum önünde arkanda adam var.
Skosi.
Aa, önünde arkanda her yerde adam.
Sağ sağ. Bas bas bas. Solumuza bek. Pus pus pus. Yere at, yere at, yere at. Sümük sansınlar.
Adam.
Önümüzde.
Önümüzde.
Das ist ein feindlicher Sturmsoldat!
Kolumuza tüküreyim. Vur vur. Vur. Nerede?
Lan can at, can at.
Ein Maschinengewehr!
Ah. Aynı anda sıktım. Kafamdan mı vurdu bu benim ya? Aa tamam, D'yi alıyoruz lan. Ama E gidiyor.
Ananı avradım.
Önümüzde, arkamızda, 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 şeyin orada. Ölme.
Ah, <laughs> tam iğneye basıyordum önce.
Kaç tane olmuş lan?
Neyse C aldım.
Nedir ya?
D önemli D.
Ben şu an E'ye geldim çocuklar.
Öyle iki kişi var. Tek kişi var lan. Yok iki kişi var. Apa gel, aynı taktik oğlum. Bu kim lan? Apa geliyorum geliyorum geliyorum.
Yok yok gelme. Orada bir sürü
Ya Allah be.
B'ye gel, B'ye gidelim gel gel. B'ye gel. Siz neredesiniz bu arada? Siz neredesiniz? Oğlum iki saat önce bana gelseydiniz amına koyayım C
Evet şu an ben şeyi alıyorum.
Sağda araba.
Erste Hilfe, greif zu!
We have lost objective George.
Erste Hilfe!
Ah, Apa gelme bana. Çok kişi var.
We are winning.
Hier, Erste Hilfe!
Adam artık ağlayarak kit atıyor ya.
Yeniyoruz lan en azından. Nasıl yeniyoruz bilmem ben.
Kim lan?
Yeniyoruz.
We have taken objective George.
Şu an arkamdalar. Şu an arkamdalar. Hayır fark ettiler.
Bekle bekle Apa bekle.
Lan arkamızdan sıkıyor pezevenk. Ta tepeden çıkıyor.
Hadi çocuklar az daha sıkın dişinizi.
Lan oğlum canlan lan.
Az daha sıkın dişinizi. Kazandık kazandık hadi.
We are losing objective Freddy.
Yendik bu arada. Apa gel pus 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 pus.
Oy. Eh be abi yani oradan da böyle vururken insan bir utanır der ki ayıp olur mu acaba çocuğa diye.
Oğlum bir dakika lan, tayinli arkalamış. Tayinliden çık.
Tahinli. Aa bir dakika ulan. Bak şu an iki manga şu an A'yı almaya çalışıyoruz ha. Hadi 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 hadi. Son yirmi kişi.
Biz burayı aldık.
Of, çok fena ateş oldu ha orada.
Bakayım gel gel B'ye gidelim gel B alo.
Lan adam içeride mi?
Şşş. Lan adam içeride ya.
Ne?
Adam içeride. Oo kazandık. Oo son sahneye bak. <laughs> Abi çok iyi. Bence çok güzel kayıt oldu ya.
Sina Çölü vallahi çok çok güzel. Sina Çölü oyunu. Ama bu sadece tüfekli mi?
Ha?
Sina Çölü'nde o
Evet, yeni tüfek. Bir denemeye değer ya.
Hadi bakalım.